Koçluk, kişinin mevcut potansiyelini ortaya çıkarması için, hayallerini keşfetmesi için, hedeflerine ulaşması için, e, hayatındaki fırsatları fark etmesi için koçla danışan arasında yapılan yan yana bir yolculuk aslında.
Hı hı. Aslında bir yol gösterme tekniği gibi mi danışana?
Yani yol gösterme tekniğinden ziyade kişinin, e, kişi zaten çözümlerini biliyor. Onların ortaya çıkmasını, kaynaklarını keşfetmesini, kendi çözümlerini bulmasını sağlıyor aslında koç. Koçluk bir soru sorma sanatı. Aslında koçun sorduğu her soru aslında bir cevap oluyor. Ve kişi kendi çözümlerini, kaynaklarını, fırsatlarını fark edip istediği duruma geçmek konusunda motive oluyor koçla birlikte.
Motive oluyor.
Evet.
Yani aslında işte biz hani basket takımlarından çok aşinayızdır ya. Orada da böyle hani basketbol koçları da takımdaki herkesin yeteneğine göre onlara yollar açarlar, pozisyonlar bile.
Evet. Kesinlikle spordan geliyor zaten aslında koçluk çalışmaları.
Evet, kesinlikle oradan geliyor.